Nar suyu içmek diyaliz olan böbrek hastalarında komplikasyonları önleyebilir. Nar suyunun iyi bir antioksidan kaynağı olduğu bilinmektedir. Nar suyunun çeşitli besinler arasında en yüksek düzeyde polifenol içerdiği tespit edilmiştir. Nar da dahil olmak üzere çeşitli meyve ve sebzeler aşırı serbest radikallerin neden olduğu hasardan vücudu koruyan farklı antioksidanlar içerir. İsrail'deki Batı Galile Hastanesi'nden Doktor Batya Kristal liderliğinde yapılan çalışmada araştırmacılar, kan diyaliz cihazında dolaşırken kandaki serbest radikallerin seviyesi arttığından antioksidan açısından zengin nar suyunun böbrek yetmezliği olan hastalara yardımcı olabileceğini düşündüler. Bunun için 101 diyaliz hastasını içeren çalışmada hastaların bir kısmına bir yıl boyunca haftada 3 kez her diyaliz seansının başında 100 ml nar suyu, diğer hastalara ise plasebo içeceği verildi. Çalışma sonunda elde edilen bulgulara göre nar suyu içen hastaların iltihaplanma oranında azalma görüldü ve laboratuvar testleri serbest radikallerin neden olduğu oksidatif stresten kaynaklanan hasarın en aza indirildiğini gösterdi. Nar suyu içen hastaların %22 oranında daha az tansiyon ilacı aldıkları tespit edildi. Plasebo alan böbrek hastalarının ise aldıkları tansiyon ilacı sayısında sadece %7,7'lik bir azalma görüldü. Nar suyu içen hastaların kardiyovasküler risk faktörlerinde iyileşme meydana geldi. Ayrıca nar suyu içenlerin enfeksiyon nedeniyle hastaneye yatma olasılığı daha düşüktü. Nar suyu içenlerin kardiyovasküler olaylar nedeniyle hastaneye yatış oranında %36, enfeksiyona bağlı hastaneye yatış oranında ise %40 oranında azalma elde edildi. Bu bulgular önemlidir. Çünkü birçok böbrek hastası ya enfeksiyonlardan ya da kardiyovasküler nedenlerle hayatını kaybetmektedir. Nar suyu böbrek hastalarının kaçınması gereken potasyum içerdiği için araştırmacılar potasyum içeriği izlenerek kontrollü miktarlarda alınan nar suyunun diyaliz hastalarında komplikasyonları azaltmaya yardımcı olabileceğini ifade ediyor. Çalışmayı gerçekleştiren Dr. Batya Kristal, 12 aylık nar suyu tüketiminin sürekli birikimli bir faydalı etkiye sahip olduğunu bulduk. Çalışma süresi boyunca hiçbir yan etki bildirilmedi demiştir.